Selam millet. Bilgisayardan çektiğim ilk video. OBS Studio kullanıyorum ve artık bilgisayardan videolar da gelecek. O zaman ilk videomuz, yani bilgisayardan ilk videom VirtualBox programı, yani bilgisayar içinde bilgisayar yapma programı. Bilgisayar içinde bilgisayar yapacağız. Başlayalım. İlk önce tarayıcınıza giriyorsunuz. Ben Google Chrome kullanıyorum. Ve buraya VirtualBox yazıyorsunuz. Buradan en yeni sürümünü indirebilirsiniz. Buradan 6.1 sürümünün şeylerini, parçalarını ve yakınlarını. Burada da 7.0 aynı şey için. Girelim. Ben daha önce indirdim. Buradan Get Started'a basıp download yükleyebilirsiniz. Basalım ona. Burada Windows Hosts yazıyor. Siz eğer Windows kullanıyorsanız buna basacaksınız. macOS kullanıyorsanız bunlardan birine basacaksınız. Ama macOS'unuz Intel ise buna, diğeri ise Apple Silicon. Onu çok bilmiyorum ama yani hiç bilmiyorum Apple Silicon'u ama diğeri ise buna basacaksınız. Linux'sa bu, Solaris ise bu, diğeri de bu. Ben daha önce buna basınca, yani Windows 10, Windows içine basınca böyle bir şey geliyor. İndirime geliyor. Ama ben daha önce indirdiğim için indirmeyeceğim yeniden. Sonra da açacağız onu. Ben şuradaydı değil mi o? Ben 6.1'i kullanıyorum. 6.1'i size öneririm. VirtualBox kurduğumuzda aç diyoruz. Ve ilk önce siz yeni indirdiyseniz bunlar çıkmaz. Ben kendim yaptım bunları. Buradan yeni deyip Windows kaç veya Windows mu, Linux mu, Solaris mi, BD, BSD mi, IBM OS 2 mi, Mac OS X mi, yoksa başka şeyler mi indireceksiniz, onu seçebilirsiniz. Ben Windows yapacağım. Windows Vista olsun. 64 bit. Buradan adını koyuyorsunuz. Mesela benimki Vista olsun. Burada bir sanal bilgisayarımızın klasörü, yani sanal bilgisayarımızda yaptığımız her şey tabii ki sihirli bir diyarlarda bilgisayarımızda yer kaplamadan olacak değil. O zaman nasıl olsun tabii. O yüzden bir yere gidiyor. O sanal bilgisayarın bütün boyutu bilgisayarımıza gidiyor. Ben değiştirmeyeceğim burayı. Siz değiştirebilirsiniz. Buradan bellek, yani RAM'i seçmemizi istiyor. Ben 1,5 GB yeter Vista için. Buradan sana sabit disk ekleme diyebilirsiniz. Bilmiyorum onu. Ben sabit disk oluştur diyebiliriz. Veya zaten olan bir sanal bir sabit disk dosyasını kullanabiliriz. O zaman direkt kurulmaz. Yani bunlardan birini siz daha önce yaptıysanız olur. Ama ben yeni yapacağım. Buradan şey seçiyoruz. Ben VirtualBox disk kalıbını öneriyorum sizin için. Değişken olarak ayarlan ve sabitlenmiş boyut. Şimdi değişken olarak ayarlarsanız bilgisayarınızda bir yerde alanını yani şey olur. Yavaş yavaş doldurur. Ama çok da hızlı olmaz. Sabitlenmiş boyut yaparsınız. Ne kadar alan kaplamasını istiyorsanız direkt bilgisayarınızdan o kadar alan gider. Ama daha şey olur. Daha hızlı olur. Ben değişken yapacağım. Buradan ne kadar şey olacağını seçiyoruz. Sana bilgisayarın boyutunu. 4 MB bile yapılıyor. Niye böyle bir seçenek var? Neyse, ben Vista için bir 24,5 GB veya 24,5 olsun. Buradan sana bilgisayarın VDI'si nereye gideceğini seçiyorsunuz. Ben genellikle buradan şunu seçiyorum. Burada benim yaptığım çoğu şeyin VDI'si var. Kaydet diyorum. Oluştur dediğinizde biraz bekledikten sonra oluşuyor. Ama sabitlenmiş seçerseniz biraz çok daha fazla beklemeniz gerekecek. Şimdi buna başlat diyerek açabilirsiniz ama ayarlarımız var. İlk önce Vista, ben mesela Vista koyuyorum. Muhtemelen linkini koyarım, indirme linkini. Burada ISO'lar var. Ne bileyim, yani bilgisayarı kurmak için bir disk düşünün. Ama ben disk yeni bilgisayarlara takılmadığı için onun yerine ISO dosyası, yani sanal disk görüntü dosyasını indirmeniz gerekiyor. Bu şeyin seçtiğiniz sürüme göre değişir. Mesela Windows 11 6,5 GB iken Windows Vista bizim kuracağımız 2,76 GB. İndirmesi uzun sürüyor ama sabırla beklemeniz lazım maalesef. İndirdiyseniz başlatabiliriz. Ha, bir şey daha göster size. Kapayı. Allah. Kapa bir. Heh. Ayarlar diyerek, sistem diyerek buradan yine ayarlayabilirsiniz. RAM'ini sonra değiştirebilirsiniz. Ön yükleme sırasını da yapabilirsiniz. İşlemci kısmında da bilgisayarınızın kaç tane işlemci kullanacağını seçebilirsiniz. Ben 2 vereyim. Buradan görüntü belleğini yapabilirsiniz. Burada işte o ISO dosyasını buraya koyacağız. Hemen ben seçeyim. Buraya bastıktan sonra buna basıyorsunuz. Sanal optik disk seç oluştur diyorsunuz. Ekle diyoruz. TR Windows Vista'yı seçiyoruz. Seçin diyoruz. Burada geliyor. Tamam, yani ses diyoruz. Burada bir şey yok. Siz değiştirebilirsiniz bu kısımları. Burada ağ bağlantıları ile ilgili ayarlar var. Bunu bilmiyorum, seri B noktalarını. USB, yani 3.0 USB şeyi girişi, sanal girişi olacak mı falan. Buradan seçebiliyorsunuz. Ondan sonra tamam demeniz yeterli olacaktır. Başlat diyorsunuz. Biraz eski bir şey olduğu için Vista şey yapacağız. Biraz daha eski olacak ama korkmayın. Evet, burada şeylerinizi seçebilirsiniz. Türkçe Q, ben onu kullanıyorum. Hemen yükleyin deyince sonra eğer Şeyim yoksa ileri diyebilirsiniz. Ürün anahtarını şimdi girmek istemiyor musunuz diyor. Evet. Çünkü gidip para verecek değiliz ya. Buna niye olmadı ya? Ha, hayır diyecekmişsiniz. Hayır dediğinizde buradan birini seçin diyor. Biz buradan şey bir seçebilirsiniz. Ben Home Basic seçeceğim. Ne diyor? Buna basacağız. İleri. Lisans koşullarını kabul ediyorum. İleri. Özel. Buradan ileri diyorsunuz. Dosyalar kopyalanıyor. Şimdi bekleyeceksiniz. Gerçek bir bilgisayar kuruyoruz. Ama bilgisayar içerisinde. Bu da bilgisayar. Bu da bilgisayar. Biraz kafa karıştırıcı ama yapmışlar işte. Bekleyeceğiz. Ben bu sahne gittikten sonra şey yaparım. Kaydı devam ettiririm. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatıyor tabii. Gerçek bilgisayarımızı değil. Buradan hiçbir şeye basmayın yoksa baştan kurar. Biraz bekleyeceğiz. Yeniden bu ekran çıkıyor. Biraz daha bekleyeceğiz. Yükleme tamamlanıyor, kısa sürüyor. En uzun süren dosyalar genişletiliyor. Dosyalar kopyalanıyor da en hızlısı. Aa dur, bilgisayar dondu. Kendine yeniden geldi. Yani bir şey yaptı muhtemelen. Şimdi muhtemelen bu şeyi diyorsunuzdur şimdiden. Neden tam ekran değil? Tam ekran olayını çözeceğiz. Ama biraz bekleyin. Kurulum bittikten sonra bekliyoruz. Yeniden başlattı. Bu CD'den veya DVD'den ön yükleme için diyor ya. O her şeyde açtığınızda çıkacaktır. Şimdi adımız ne olsun? Ben adımı gireyim.
Parola yazmayacağım. Ne olsun? Balıkçık olsun. <laughs> Küçük bir balık. Mehmet Serdar PC. Arka plan bu mu olsun? Bambular olsun. Yok ya, bu daha iyi. İleri. Önerilen ayarları kullan diyoruz. Buradan saati seçmemizi istiyor. Doğru şu an saat. İleri. Ev diyelim. Teşekkür ederiz. Başlat. Biraz daha bekliyoruz. İş yaptırmak mı? İş yapmak deseler <laughs> bari. O ne demek? Bambaşka şekilde bağlan ve iletişim kur. Gündelik anları ömürlük anılara dönüştür diyor. Bağlan, oyna, eğlen. Oyunlarla ilgili şeyleri diyor. <clears throat> Biraz bekleyeceğiz. Her şeyi bulma gücü. Umarım dediğin gibi internette aramak daha kolay olur. Umarım. Umarım. Daha güvenli bir ortam diyor. Ama biz buna belki de bu bilgisayara virüs yükleyecek arkadaşlar olur. Kim bilir. İş yaptırmak daha keyifli hale geldi. Başlıyor. Açılıyor. Windows Vista Home Basic. Hoş geldiniz. Çok az kaldı. Masaüstünüz hazırlanıyor. Ve açıldı. Burada bilgisayarın şeylerini gösteriyor, özelliklerini. Kapıyoruz. Abi, abi çok kötü, tam ekran olmadı diyorsanız hemen bekleyin. Aygıtlara tıklayın. Buradan optik sürücülerden yeniden şey yapabilirsin. Sesten değiştirebilirsiniz. A ayarları, USB, yani gerçek olmayan Yani bilgisayarınıza, kendi bilgisayarınızda taktığınız bir USB'yi sanal makineye bağlamak için, sonra kameranızı sanki sanal bilgisayarda bağlı gibi buradan paylaşılan pano, sürükle ve bırakla bilgisayardan bir şey veya ana makineden misafire, misafir eklentiyle CD kalıbını yerleştire basıyoruz ama. Şunu şöyle yapalım. Şimdi bir klasörlere bakacağız. Dosya gezgini yazsam çıkar değil mi? Dosyalara nasıl bakılıyor ya? Heh, buradan. Bilgisayar dedik. CD sürücüsü VirtualBox. Bunu açıyoruz. Aç. Böyle şimdi oldu. Şimdi buradan buna basıyoruz. İzin ver. Next. Next install diyoruz. Yine de yükle diyoruz. Ya yükle. Bekliyoruz.
Galiba bir hata oluştu. Bilgisayarı kapamak için çarpıya basabilirsiniz. 3 seçenek çıkıyor. Eğer kurma işlemindeyseniz kapama sinyali gönder olmayabilir. Makine durumunu kaydet. Biraz bekledikten sonra makine kapanır. Ama açtığınızda aynen artık hangi işlemdeyse, hangi ekrandaysa o kalır. Kapama sinyali gönder. Tamam bastıktan sonra başlat menüsünden kapatıyor. Makinenin gücünü kapat da direkt oradan değil buradan. Ben bunu diyorum. Basıyor. Tamam. Olmadı mı ya? Yine ne oluyor ya? Bilgisayarı diyelim. Bir tam ekran yapamasak da oldu artık. Sonra başka şeylerde araçlar kısmından içe dışa aktar olayları ekle. Ekleyi bilmiyorum. Tercihler, burada çoğu şeyi yapabilirsiniz. İçe aktar, dışa aktarı göstereceğim. Dışa aktarma bir şey seçiyoruz. Hangisini dışa aktaracaksak. Ben Vista'yı az önce yaptığımızı yapacağız. Sonra buradan nereye dışa aktaracağımızı seçmemizi istiyor. Burayı seçtim. İleri diyoruz. Dışa aktar diyoruz. Biraz bekliyoruz. Yani biraz dediğim bayağı bir bekleyeceğiz. Ama yine hızlı olacak. Çünkü diğerleri gibi çok alan kaplamadığı için sistem dosyaları ve diğer dosyalar. Ama yine de zaman alacak. Ben dışa aktarmak istemiyorum. Biraz bekleyelim ama ne kadarız? 8 dakika diyor. İptal et. Ben dışa aktarmak istemiyorum. Kardeşim ne yapıyorsun? Dışa aktar. Galiba dışa aktarmadı. Ama tamamlandı dedi de merak ediyorum. Bir baktım bakayım. Ha, yok olmamış. Eğer bir şey dışa aktardıysanız içe aktar deyip dosyadan bulup onu seçip aç diyerek yapabilirsiniz. Mesela ben şu Kedirit'i dışa aktarmıştım daha önce.
Böylece yeniden kurmayla uğraşmadım. Eğer silecekseniz, bir virüs yüklediniz, öldü diyelim bilgisayar. Sağ tıklayın. Buradan çoğalt da çoğalt diyerek aynı zamanda bilgisayarın durumunu yapıp hiç beklemeden yapabilirsiniz. Kaldır diyeceksiniz. İptal derseniz kaldırmaz. Yalnızca kaldır derseniz sadece burada gözükmez ama dosyaları, eğer tüm dosyaları sil derseniz bilgisayarda kapladığı bütün alan gider. Ve videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben o ISO dosyasının, yani ISO ne oluyor ya? Ay korktum. Ne oldu ya az önce? <sighs> Tamam. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.